Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tekkarta bakiye yükleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktaracağız. Tekkart'ın burada resmi internet sitesinde bakiye yükleme bölümünü açmanız gerekiyor. Tekkart ulaşım kartına yapılan online yüklemelerde ödeme işlemi gerçekleştikten sonra en az 5 dakika beklemeniz gerekiyor. Bu sürenin sonunda otomatik olarak araçta kullanıma hazır hale gelecektir. Bakiye yükleme işlemi yükleme talimatı olduğu için kartınızı araçta kullanmadığınız süre boyunca kart bakiyesine bekleyen bakiye olarak gözükecektir. Kartınızı bakiyesini yüklemesini tamamlamak için tabii ki yapmanız gereken işlem herhangi bir kart okuyucuya dokundurmak olacaktır. Ulaşım kart numarası kartınızın arka yüzüne sağ alt köşede yer alıyor. Bakiye yükleme sayfasına erişmek için lütfen tıklayın diyor. Bizi bu sayfayı atacak görüyorsunuz. Bu sayfa üzerinden ödememizi yapacağız. Tekirdağ ulaşım kart numarası, tutar ne kadar yüklemek istiyoruz? En fazla 500, en az da 5 TL bir bakiye yüklemesi gerçekleştirebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.